Hepimiz yeni başlangıçlara ihtiyaç duyarız. Bazen eski zamanlarda hayal ettiğimiz şeyler şimdiki zamanımızı karşılayamayabiliyor. O zaman ihtiyaç duyduklarımız şu an ihtiyaçlarımız olmayabiliyor. O yüzden bu güzel çalışmada kalben, ruhen ihtiyacımız olan ve bizi gerçekten tam anlamıyla tamamlayabilecek ruh eşimizi çağırmayı niyet ediyoruz bu meditasyonda. Ve tek yapmamız gereken şey ruhumuza yoğunlaşmak, kalbimize, duygularımıza yoğunlaşmak ve şimdiki zamanda neye ihtiyacımız var, hangi duygularımızın tamamlanmasına ihtiyacı varsa o duygularımızı göz önünde alarak çok güzel bir aşkı, sevgiyi, mutluluğu hayatımıza çekmeyi niyet ediyoruz. Şimdi dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku pozisyonuna geçebilirsiniz. Ve derin, kocaman büyük bir nefes alarak gözlerimizi usulca kapatıyoruz. Ve bedenimizin rahatladığını fark ediyoruz. Ve ikinci nefes ise zihnimizi sarmalayan endişeler, korkular ya da gergin anılar için kocaman büyük bir nefes. Ve verirken zihnimizi saran tüm negatif duygulardan arındığımızı ve rahatladığımızı fark ediyoruz. Zihnimiz temizleniyor ve rahatlıyor. Ve üçüncü nefes ise ruhumuz için, kalbimiz için, yüreğimizi sıkan konular için kocaman büyük bir nefes. Ve verirken yüreğimizi sıkan, üzen konular da beraberinde uçup gidiyorlar. Rahatlıyoruz ve dinginleşiyoruz. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun kendimize, duygularımıza yönelebilmek. Ve ben yavaşça bedenimizi rahatlatmamız konusunda telkinlerde bulunacağım. Bütün dikkatimizi ayak parmaklarına Vermeni istiyorum. Ve tüm dikkatini ayak parmaklarına veriyorsun. Ve ayak parmaklarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun mola verebilmek. Ve bu rahatlama hissi yavaşça ayak topuklarına ve oradan da ayak bileğine doğru geliyor. Derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun kendine vakit ayırabilmek. Derinleş, gevşe ve rahatla lütfen. Ve bu rahatlama ve gevşeme hissi yavaşça dizlerine doğru çıkıyor. Ve dizlerindeki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun kendimizle baş başa kalmak ve sevgi enerjisini hayatımıza ve yaşamımıza çekmek. Dinginleşiyoruz. Ve benim sesim bu yolculukta size bir dost sesi oluyor. Ve her zaman her yerde sesim size eşlik edecek. Ve bu rahatlama ve gevşeme hissi yavaşça baldırlarınıza doğru çıkıyor. Ve baldırlarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Tüm yorgunluğun gidiyor. Hafiflediğini hissediyorsun. Bedenin bir kuş tüyü kadar hafif ve dingin ve rahat. Ve bir yandan da oturduğun koltuğun veya yatağın sıcaklığını fark ediyor ve gevşiyorsun. Bedeninin rahatladığını fark ediyor ve daha da rahatlıyorsun. Her nefeste daha da derin ve daha da derin bir rahatlama hissi yayılıyor vücuduna. Ilık bir sıcaklık hissediyorsun. Ve bu his kalçana doğru geliyor. Ve kalçandaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve kalçandan kasıklarına doğru geliyor. Derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve bu his yavaşça karnına doğru geliyor. Ve karnındaki tüm organlar, her biri bugünden itibaren daha aktif ve verimli çalışıyorlar. Üzerlerindeki tüm stres tamamen yok olup gidiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Bedeninle bir uyum içinde olmak, organlarınla, kaslarınla ve sinirlerinle. Ve teşekkür ediyoruz bedenimize. Bizimle bütün olduğu için, hayatımızı kolaylaştırdığı için.
Ve bu rahatlama hissi yavaşça göğsümüze doğru geliyor ve yüreğimizi sıkan, üzen her konu bugünden itibaren her derin nefeste uzaklaşıp gidiyor. Her derin nefeste rahatlıyoruz. Ve sırtımıza doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi ve sırtımızın tamamı büyük bir rahatlama içinde ve sanki biri bize saatlerce masaj yapmış gibi dingin, sakin ve rahatız. Tüm bedenimiz, tüm sinirlerimiz gevşedi ve rahatladı. Ve bu his yavaşça omuzlarına doğru çıkıyor ve omuzlarındaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Kolların ve kollarından parmak uçlarına doğru gelen bu muhteşem ılık sıcaklık ve sevgi dalgası. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Ve boğazın ve boğazında yük yaptığın tüm konular bugünden itibaren temizleniyor ve arınıyor. Dinginleştiğini fark ediyorsun. Ve artık her suyu içtiğinde yük yaptığın tüm konular ve duygular arınıp temizleniyor. Ve saç köklerine doğru geliyor bu rahatlama hissi. Saç köklerin sanki başına masaj yapıyorlar. Duyguların, düşüncelerin bu güzel molada. Ve alnın rahatlıyor. Ve göz kapaklarına doğru geliyor bu his. Göz kapakların gevşiyor ve rahatlıyor. Gözlerindeki tüm ince kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak. Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlamana yardımcı oluyor. Dudakların duygularını ve düşüncelerini çok tatlı bir şekilde ifade etmene yardımcı oluyorlar. Ve kulaklar, yaşamdaki o güzel melodiyi daha net duyuyorsunuz. Ve artık bedenen tamamen derinleştiniz, gevşediniz ve rahatladınız. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Ve biraz ileride başınızı kaldırıp da biraz ileriye baktığınızda kendinizi muhteşem, uçsuz bucaksız bir kumsalın kenarında görüyorsunuz. Muhteşem mavilikteki o muhteşem denizi görüyorsunuz. Ve gökyüzü hiç olmadığı kadar masmavi.
Ve uzaklara bakarken gökyüzüyle denizin aynı renkte olduğunu ve birleştiğini görüyorsunuz, kesiştiğini görüyorsunuz ta uzaklarda. Hafif bir rüzgar esiyor, teninizi ısıtıyor. Ve yürürken, adımlarınızı atarken ayak izlerinizi fark ediyorsunuz. Ayaklarınıza bakıyorsunuz. Üstünüzü inceliyorsunuz. Ve tam da hayal ettiğiniz gibi kıyafetler var üstünüzde. Ve tam da kendinize hayal ettiğiniz formunuzda görüyorsunuz. Ve bu yolda ilerlerken hemen ileride oklar görmeye başlıyorsunuz. Ahşap tabelalar var. Ok şeklinde ve her biri kırmızıya boyanmış. Canlı bir kırmızıya boyanmış. Ve sana yol gösteriyorlar. Ve tabelaların hemen altında küçük notlar yazıyor. Ve bu notlar seni ruh eşine, sevgiline götürecek notlar. Bazen bir kelime, bazen bir şekil olarak ya da bir fotoğraf olarak görebilirsiniz o tabelalardaki notları. Ve yavaşça güzel adımlarla kendinden emin şekilde ruh eşinle buluşacağın yola doğru ilerlemeye başladın. Ve tabelalar sana pusulalık ediyor. Yoluna rehberlik ediyor. Ve ilk kırmızı oka yaklaştığınızda kıpkırmızı rengi fark ediyor ve aşkın, sevginin rengini kalbinizde hissettiğinizi fark ediyorsunuz. Ve o notta ne yazıyor biliyor musunuz? Dikkatlice bakarsanız fark edeceksiniz. Şu anda tam olarak tek ihtiyacım olan şey senin sevgin yazıyor. Ve bunu fark ettikten sonra içiniz umutla, <laughs> sevgiyle doluyor. Ve kalbinizdeki titreşim artıyor. Umudun, huzurun, sevginin, aşkın titreşimi artıyor. Ve daha emin adımlarla ilerlerken birkaç adım sonra yol hafifçe sola doğru kıvrılıyor. Kalp yoluna doğru kıvrılıyor. Ve bir tabela daha görüyoruz kırmızı renkte. O ok da sizi sola doğru yönlenmenize yardımcı oluyor.
Ve o okun altındaki notta tam da benim söylediğim gibi bir yazı var. Kalbimin, ruhumun tek ihtiyacı olan sensin. Ve içimiz daha da sevgiyle doldu. Ve biraz daha umutla dolduk. Ve şimdi düşlüyoruz. Hayatımızda nasıl birine ihtiyacımız var? Ruh eşimizin hangi tarafları bizi tamamlayacak? Kalbimizin, ruhumuzun, zihnimizin neye ihtiyacı varsa adımlarımızı atarken dilerseniz sesli bir şekilde, dilerseniz içinizden söyleyip hayal edebilirsiniz. Ben bir iki tane örnek vereceğim. Daha sonrasında ise siz yolu devam ederek bunları tekrarlayarak ilerleyeceksiniz. Ve dilerseniz aklınızdaki kişiyi de böyle hayal edebilirsiniz ya da yepyeni, hiç tanımadığınız biri de olabilir bu. Sadece hayal edin ve düşleyin. Örnek olarak ben ruh eşimin bana sevgi, huzur ve keyif vermesini istiyorum. Kalbimi sıcacık sevgisiyle doldurmasını istiyorum. Bana gözleri aşkla baksın, yeri gelsin şefkatle dolsun kalbi istiyorum. Zorlukları beraber aşma gücümüz olsun istiyorum. Her nerede olursak olalım, anı güzelleştirecek keyfimiz olsun istiyorum. Ömür boyu sadakatle birbirimize aşkla bakalım istiyorum. Beni dinlesin, bana keyifli anılar versin istiyorum. Hayatımızın her anı birbirimize huzurla, mutlulukla dolu olsun istiyorum. Peki ya siz? Siz neler istiyorsunuz ruh eşinizden? Bu yolda yürürken benim az önce saydığım gibi siz de isterseniz yüksek sesle, dilerseniz içinizden hayal ederek sanki yanı başınızda duruyormuş gibi ya da yolun sonunda onunla kavuşacakmışsınız gibi tabelaları takip ederek sesli söylemeniz daha güzel olacaktır. Sıra sizde.
Ve saydıkça ruhunuzun ısındığını fark ediyorsunuz. Ve yol iyice artık tamamen sola doğru dönmeye başladı. Kalp yoluna giriyoruz artık. Ve çok yaklaşık bir kilometre kadar ileride çok güzel bir ev göreceksiniz. Ruh eşinizle buluşacağınız o güzel, ihtişamlı eve. Belki önce çatısını gördünüz. O güzel evin belki brandasını gördünüz. İçiniz özlemle dolu. Hayatımdaki tek eksik sensin. Sana ihtiyacım var. Her neredeysen hemen şimdi şu anda yanımda olmana ihtiyacım var. Yüreğimi ısıtmana ihtiyacım var. Ve yürürken içimiz gerçekten umutla doldu. Etrafımıza kırmızı ışık saçıyoruz. Auramızın rengi değişiyor. Aşk rengine dönüşüyor. Ve sanki tenimin kokusu bile aşk kokusu oldu. Ve tabelalara dikkat ediyoruz ve artık kalp şekilleri beliriyor. Belki güzel anı fotoğrafları beliriyor. Ve ev gitgide yakınlaşırken artık kalbiniz ruh eşinizle kavuşmaya hazır, zihniniz hazır. Aşkla, sevgiyle bağlanacağınız kişinin silüetiyle tanışacaksınız birazdan. Çok ama çok güzel ve heyecanlı bir duygu bu. Gerçekten. Ve adımlarınız daha da hızlanmaya başladı. İçiniz çok güzel bir enerjiyle dolu. Ve evin kapısına yaklaşmanıza neredeyse sadece on adım kaldı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Durun. Ve ruh eşiniz tam karşınızdaki evin kapısının ardında sizi bekliyor. Ve kapıyı çaldığınızda ruh eşinizle tanışacaksınız.
Ve ruh eşinizin size hazırladığı güzel bir not ve bir kutu olacak. Ve kutunun içerisinde size vermek istediği bir hediye var. Ben üç dediğim zaman kapıyı çalacak ve ruh eşinizin silüetiyle karşılaşacaksınız. Bir, iki ve üç. Kapıyı çalın. Ve kapıyı açıldığını fark ediyorsunuz. Ve karşınızda hayalinizdeki ihtiyaçlarınızın tam karşılığı olan o güzel kalp, ruh eşiniz, kalbinizin ortağı, zihninizin ortağı duruyor. Ona bakıyorsunuz, sizi selamlıyor. Artık nasıl karşılaşıyorsanız sarılıyor olabilir, kucaklıyor olabilir, özlemle bakıyor olabilir size. Ve elindeki o güzel kutuyu ve o zarfı görüyorsunuz. Çünkü zarfta size söylemek istediği bir şey var. Önce zarfı uzatıyor size. Zarfı yavaşça açıyorsunuz ve beyaz kağıdın içerisinde bir not var. O notu okuyorsunuz. Tam da merak ettiğiniz şeyin cevabı yazıyor orada. Ve kutuyu açın şimdi keyifle ve sevinçle. Ve ruh eşinizin size verdiği o küçük hediyeyi kabul ediyorsunuz. Ne anlamı varsa şu anda tam da yerini buldu artık. Ve sımsıkı sarılıyorsunuz ruh eşinize ve diyorsunuz ki her neredeysen gel ve beni bul. Hayatımdaki tek eksik sensin. Seni sevgine, varlığına ihtiyacım var. Kalbimi seninle tamamlamaya ihtiyacım var. Hayatımın her anını seninle paylaşmaya ihtiyacım var. Keyiflerimi seninle paylaşmaya, mutlu anlarımı seninle paylaşmaya, en saçma günümü seninle anlamlı kılmaya, en kötü günümü seninle güzelleştirmeye ihtiyacım var. Sana doyasıya seni seviyorum demeye ihtiyacım var. Biliyorum sen de aynı duygular içerisindesin. Ben hazırım ve seni bekliyorum.
Her sabah evden dışarıya çıktığımda seninle kavuşmanın umuduyla çıktığımı bil. Ve lütfen her neredeysen gel ve beni bul. Şimdi sımsıkı sarılıyoruz. Ve kendinizi, ikinizi birden şeffaf, çok güzel kırmızı bir fanusun içine alın lütfen. Artık aşkla bağlandınız birbirinize, sevgiyle bağlısınız artık birbirinize. Ve o fanusun yavaşça yukarıya doğru çıktığını fark ediyorsunuz. Evin tavanı açılıyor, yükseliyorsunuz. Ve evrende ruhlarımız da kavuşuyor. Yüksek benliklerimiz de birbiriyle kavuşuyor. Ve gerçekten hayatımızdaki tamamlanmaya ihtiyacımız olan kalbimizin eksik parçasını bulmanın vermiş olduğu o konforla, o güvenle içimiz sevgiyle doldu ve birbirimize sarılmanın vermiş olduğu güven enerjisindeyiz. Artık kalplerimiz bağlı, bedenlerimiz bağlı, zihinlerimiz bağlı ve ruhlarımız bağlandı. Ve bunu tüm benliğimle hissediyor ve kabul ediyorum. Ve ona sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen sorun. Mutlaka cevabını alacaksınız. Güzel. Ve şimdi içinizi huzurla, tamamlanmışlık hisle, belki de özlem duygusuyla ama çok büyük bir umut ve güvenle açacaksınız. Bir, iki ve üç. Gözlerinizi usulca açın. Ve ruh eşinizle buluşmanın vermiş olduğu huzurdasınız. Ve bu videonun altına yazdığım olumlamaları her gün aynı saatte yirmi bir gün boyunca okumanızı istiyorum. Bu anıyı hatırlayabilirsiniz dilerseniz ya da sadece onun silüetini de düşleyebilirsiniz. Lütfen her gün aynı saatte yirmi bir gün boyunca videonun altında yazdığım olumlamaları okumayı ihmal etmeyin. Ve çok güzel haberlerinizi bekliyorum. Kavuşmalarınızın haberlerini bekliyorum. Sevgiyle kalın.